Merhaba arkadaşlar, ben Fikret. Bugün elektrikli bisikletimiz için şöyle bir gaz pedalı aldım. Bunu takmaya çalışacağım. Aynı zamanda size aldığım linki de veririm. Yani ben de şu anda paketinden açtım. Şu anda bisikletle ilgili hemen hemen hiçbir şey bilmiyorum zaten. Birkaç yerden baktım nasıl yapılabiliyor diye. Birlikte deneyimlemeye çalışacağız. Ben gaz pedalını buraya yapmak istiyorum. O yüzden buradaki sistemi biraz kaydıracağım. Bu zilleri falan hepsini kenara alacağım. O tarafta tek ekran olsun istiyorum. Geri kalan bütün kontroller burada olsun istiyorum. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz ona bakmaya çalışacağım. Öncelikle bunun bir gaz, yani bu bir soketi, yani bu gaz kolunun bir soketi var. Normalde RKS bisikletlerde bu geliyor. Bakın şurada ekrana giden kabloyla birleştirilmiş. Şurada arada. Şimdi onu bir sökeceğim. Şurada bir tane ekstradan bir soket var. Makaronlanmış ucu su girmesin diye. Şöyle soketi çıkarttık. Şimdi hemen deneyelim soketimizin geçecek mi diye. Geçti. Burada şöyle göstermem gerekirse bakalım görebilecek miyiz? Ok işaretleri var. Şöyle bakın, ok işaretleri var. Ok işaretlerini birbirine denk getirsek direkt soket takılıyor. Şimdi ilk denememizi şöyle yapalım. Daha işleme başlamadım zaten. Enerjiyi bir açalım. Buradan gücü ekranı açtık. Buradan iki konumuna getirdim. Bilgisayarı hafif yatırdım. Deneme yapmak istiyorum. Bastım. Bakın dönüyor. Kaçla dönüyor? 3 ile dönüyor. Bunu biraz da arttıralım bakalım. Kaçla dönecek?
37 ile dönüyor şu anda. Ben birkaç deneme yaptım. Ayarları ile ilgili işlemler yaptım. Şöyle 3 değerini alalım. 22 ile dönüyor. Yani ekrandan bir ayar yapmama gerek yok. Muhtemelen ben onu denerken açmışımdır. Şöyle yapalım. Şöyle gözükecek gibi. Bakalım gözüküyor mu? Gözüküyor yani. Şöyle yana yatırdık. Hafif gazı çekiyorum. Yavaşlıyor. Biraz ittiriyorum. Hızlanıyor. Şöyle güç değerini arttıralım. Şöyle yavaşça basıyoruz. Sonuna kadar bastım. 37'ye kadar çıkıyor. Sonuna kadar bastığımda. Ben bunun ayarlarından maksimum sınırını kaldırdım. 25'ti. Deneme yapıyorum. Bu kurcaladığım ayarları da size gösteririm. Şimdi ekran için şöyle çekersek. Şöyle ekran için alana girdik. Ben üreticisinden öğrendim. Şifresi 9999. Buraya sonra power tuşuna uzun basıyoruz. Ayarlar menüsüne giriyor. Buradan kolu çalıştırmak için şu anda yaptığım ayar LCD ekranın ışık ayarı. Ben 2'de bıraktım. Orijinalinde de 2'deydi. Buradan gaz kolu ayarına girmek için power tuşuna basıyoruz. P1 0'a gelene kadar. P1 0'a geldi. Şu anda bu şekilde yaparsak sadece şeyle gidiyor. Pedalla gidiyor. Sıfırda. Bakın artık işlemiyor. Tekrar ayarlar menüsüne giriyoruz. Tekrar üreticiden aldığım şifreye giriyoruz. Uzun basıyorum. P01'deyim. Bu şekilde yaparsam sadece gaz oluyor. Bakın sadece gaz. Ama bunu bir kere daha arttırsam hem gaz oluyor hem pedal.
Bir süre bekleyince zaten menü kendi kısmına geri dönüyor. Bu ekranla ilgili dataları ben daha sonraki videoda paylaşacağım. Şimdilik sadece gaz kolunu takacağız. Bu kısmı komple kaydıracağız buraya. Bunu da çıkartmamız lazım. Onu nasıl çıkar onu bilmiyorum. Çıkacak mı? Şimdi şeye karar vermemiz lazım. Gaz kolunu böyle takacağız. Burada mı durmalı? Yoksa bu frenin burasında mı durmalı? Bence frenin bir arkasında durması lazım. Çünkü bu boşluk zaten baş parmağımı yetecek kadar, yani geçecek kadar rahat. O yüzden burayı gevşetmem lazım. Basacak pedal şu şekilde aşağıya gelecek. Şöyle sonuna kadar dayadım. Şu freni de alalım buradan. Freni de aldım. Şimdi buradan ne kadar aşağıya doğru bakacak ona bakacağım. Şöyle yapınca bu iyidir. Yani tam, tam aşağıya bakması bas. Şöyle yapayım. Tam aşağıya şu şekilde basması iyidir. Çünkü ben böyle tutacağım. Bu şekilde görmesi iyi. Şöyle elimize uygun bir şekilde böyle tuttuğumuzda hem gaza rahat basacağım hem de freni rahat çekebilmemiz lazım. Bunu ayarladıktan sonra alyanı sıktık. Buradaki sisteme de bakın. Şöyle gösterelim. Gözüküyor mu? Şuradaki tek elle gaza, frenlere ve viteslere ulaşabilirim.
Hepsi sağ elime. Sağ elimle kontrolü. Şimdi tutma kolçağımızı takalım. Tamam, ucuna kadar geldi. Şu anda hepsi tamam. Şuradaki şurada gözüküyor mu? Heh. Ön taraftaki şu kablomuzu da tekrar eski yerine monteleyelim. Ben bu kolçağı link olarak ekleyeceğim. Yani en azından RKS Jeep markası için direkt bunu alabilirsiniz. Gerçi bu soket sanırım hepsi için neredeyse aynı. Değişen çok bir şey yok. Ben soketsiz alacaktım. 15 lira daha ucuz oluyor diye. Ama bir 15 lira içinde şuradaki düzeni bozmak istemedim açıkçası. Hani bir de işçilik var. Sonuçta burayı kesmem lazım. 3 kablo var içinde. Bir ortak uç, yani gezen uç, potansiyometre gibi düşünün. Gezen uç, bir de sabit uç. Şimdi en son hali şu şekilde oldu. Zili buraya aldım. Ferruh'u burada biraz yatıralım. Bir de arka tekerleğini kaldıralım. Kaçta? Bir de 5'e alalım. En son hali bu şekilde oldu.